Merhaba arkadaşlar, ben Kenan ve KABShit Gaming'in yeni bir mobil inceleme bölümüne daha hoş geldiniz. <clears throat> Bir dakika bekleyin. Evet, daha uygun bir yere geçtim. Ee, Sniper Assassin Shoot to Kill adlı mobil oyunu inceleyeceğim. Sesini biraz kısayım, evet. Ee, öncelikle bir giriş ekranına bakalım. Ee, burada solda login denen Google Plus hesabınıza girebilirsiniz. Achievements'larınız bakabilirsiniz. Package satın alınan paketler. Options'tan da ayarlar var. Bakalım Options'a audio, müzik, blood falan. Fire packet. Buradan siz ayarlarsınız. Play diyeceğim. Ee, silahlarınızı e, bu oyunda siz sniper'sınız, verilen hedefleri öldürüyorsunuz. Zaten az çok anlamışsınızdır. Hmm, silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Yeni silahlar alabiliyorsunuz. Sadece sniper değil. Ee, bakın göstereyim. Taramalı tüfekler gibi çeşitli şeyler de alabiliyorsunuz. Mesela, mesela shotguns. Hmm. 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 Ee, silahlar biraz pahalı ama e, hemen oynanışa geçelim. Missions denilen yerden. Zaten oyun ilk açıldığında size gösterecektir ama oyun İngilizce. E, Primary, Wanted, Spec Ops falan filan. E, Primary'den başlayalım. Upgrade weapon falan diyor ya. Hemen upgrade'ini yapalım. Hah. Upgrade'i attık. Back. Start mission. Ee, oyun bedava. Çok güzel. Hmm. Quiet lives. Ee, telefonunuzu sağa sola yatırarak oynuyorsunuz. Boom, headshot. Kapatayım zoom'u. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom. Ve en son adamı öldürdüğünüzde de böyle bir sinematik giriyor. Boom, headshot. Çok güzel. Next. Ee, oyun böyle arkadaşlar. Ee, çok güzel. Silahlarınızı upgrade ediyorsunuz falan filan işte. Ya da para yatırıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Her görev yaptığınızda şu üstte gördüğünüz elektrik, yani enerjinizden azalıyor arkadaşlar. Bir de level'ınız var. Ee, şimdi bir mission daha yapmayalım. Bir wanted yapalım.
E, Wanted'da da size bir adam resmi veriyor. E, ve siz de o resmi hmm, biliyorsunuz. Hmm. Şu. Evet, basit. Gördüğünüz gibi. Ee, o şeyi nasıl kontrol ediyorsun derseniz e, Sniper'da telefonu sağ üst böyle telefonu döndürerek kontrol ediyorsunuz. Next diyelim. Zoom falan ayarlayabiliyorsunuz. E, oyun e, çok güzel bir oyun. Böyle diğer şehirler var ama e, kapalılar. Coming soon falan. Yani oyun güzel. E, oynanılabilir. Kesinlikle bedava. E, ayrıca Google Play'den de giriş yaparsanız e, güzel güzel achievements'lar da kazanıyorsunuz. Yani bence çok basit. Achievements konusunda e, hiç zorlamadan bol bol achievements alabiliyorsunuz. O da ayrı bir nokta tabi. Evet. Mesela benim özel Google hesabımla gireyim. Ee, bu mobil inceleme videomuzun ikincisi arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Hmm, yükleyemedi ya. Neyse. Ee, bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Hop. Evet. Ee, bir başka videoda da görüşmek üzere. Hmm, sa- abone olmayı unutmayın. Beğenin, abone olun. Her türlü arkadaşlarınıza söyleyin. Ee, bir başka mobil oyun tanıtımı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.